Merhabalar, S P L sınavına hazırlanıyorsanız ve yabancı sermaye piyasası araçları konusu gözünüzü biraz korkutuyorsa, hiç merak etmeyin, doğru yerdesiniz. Gelin bu konunun şifrelerini birlikte kıralım ve sınavda karşınıza çıkabilecek en kritik noktaların üzerinden tek tek geçelim. Peki bugünkü yol haritamızda neler var? Önce şu meşhur depo sertifikası neymiş ona bir bakacağız. Sonra bu araçların Türkiye'de satılması için hangi kurallar geçerli bunu inceleyeceğiz. S P K'nın o kritik onay süreci nasıl işliyor, süreler nasıl hesaplanıyor hepsini netleştireceğiz. Tabii ki finansal raporlama kuralları ve en önemlisi nitelikli yatırımcılara satış yapıldığında işlerin nasıl değiştiğini de göreceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Haydi o zaman en temelden başlayalım. Bu sürekli duyduğumuz depo sertifikası dediğimiz şey tam olarak ne anlama geliyor? Aslında yabancı bir şirketin hissesini doğrudan o ülkenin borsasına gitmeden burada kendi piyasamızda alıp satmamızı sağlayan o aracıdan bahsediyoruz. Gelin bakalım neymiş, ne değilmiş. Şöyle düşünelim, bu depo sertifikaları adeta hisse senetlerinin uluslararası pasaportu gibi çalışıyor. Bir hissenin sınırları aşıp başka bir ülkenin borsasında işlem görmesini sağlıyor. Yani diyelim ki Amerika'daki bir teknoloji devinin hissesini almak istiyorsunuz. İşte ta oralara gitmeden Borsa İstanbul'da işlem yapabilmemizi mümkün kılan şey tam olarak bu sertifikalar. İşin güzel tarafı isimlendirmesi de acayip mantıklı. Hangi coğrafyada işlem görüyorsa adını oradan alıyor. Amerika'daysa A D R yani American Depository Receipt, Avrupa'daysa E D R, European. Peki ya hem Amerika'da hem Avrupa'da yani birden çok küresel pazarda işlem görüyorsa ne olacak? Tahmin ettiğiniz gibi G D R yani Global Depository Receipt. Sınav için bu ayrımı bilmek cepte bir soru demek olabilir. Hah, işte sınavda dikkat etmeniz gereken çok önemli bir ayrım. Sponsorlu mu, sponsorsuz mu? Aradaki fark aslında çok basit. Sponsorlu olan da işin içinde hissenin asıl sahibi olan şirket var. Yani şirket ben bu işi istiyorum diyor, maliyetleri karşılıyor, raporlamasını yapıyor. Bu da yatırımcı için ne demek? Daha fazla güven, daha şeffaf bir süreç demek. E sponsorsuz da ne oluyor? Orada bir depo bankası şirketin doğrudan katılımı olmadan süreci başlatıyor. Maliyetler de doğal olarak yatırımcılara kalıyor ve bilgi akışı daha sınırlı olabiliyor. Tamam, depo sertifikasının ne olduğunu artık biliyoruz. Peki yabancı bir yatırım fonu ben Türkiye piyasasına girmek istiyorum dediğinde onu nasıl bir süreç bekliyor? S P K'nın kapısını çaldığında hangi şartları yerine getirmesi lazım? Gelin o giriş kapısının kurallarına şimdi birlikte bakalım. Sermaye Piyasası Kurulu ya da sınavlarda sıkça göreceğiniz adıyla kurul, öyle her geleni içeri almıyor tabii ki. Üç tane temel şartı var. Bir, diyor ki sen kendi ülkende yasal mısın, onaylı mısın? İki, piyasada yeni misin yoksa en az üç yıllık bir geçmişin var mı? Ve üç, çok önemli, ülkende paranın giriş çıkışına dair bir kısıtlama var mı? Bu üç şart olmazsa olmazlar.
Ve işte o meşhur rakam. Sınavda doğrudan soru olarak gelebilir, dikkat. Kurulun bir de parasal şartı var. Türkiye'de satışa sunulacak fon paylarının toplam değerinin en az, evet tam iki milyon avro olması gerekiyor. Bu rakamı bir kenara mutlaka not alın. Şimdi geldik sınavda en çok soru gelen, en çok kafa karıştıran yerlerden birine. S P K onay süreci ve o meşhur zamanlamalar. on iş günüydür, yirmi iş günüydü, süre durdu mu, yeniden mi başladı? Merak etmeyin, şimdi hepsini netleştireceğiz. Bu bölüm size sınavda net puan kazandırabilir, odaklanalım. Bakın, kural aslında çok basit. Başvuruyu yaptınız, kronometre çalışmaya başladı. Kurulun dosyayı inceleyip şurada bir eksik var demesi için on iş günü süresi var. Eğer bir eksik bulursa topu size atıyor ve size de o eksiği tamamlamanız için yirmi iş günü veriyor. İşte kilit nokta burada. Siz o belgeyi tamamlayana kadar kronometre duruyor. Ne zamanki eksik belgeyi kurula teslim ettiniz, işte o zaman kronometre sıfırlanıyor ve en baştan yeniden çalışmaya başlıyor. Yani süreç durur, sonra sıfırdan başlar. Bu mantığı anlarsanız soruyu kaçırmazsınız. Yabancı bir fon Türkiye'ye geldiğinde bizim yatırımcının anlayacağı dilden konuşmak zorunda. Finansal raporlama da bunun en önemli parçası. Yani Roma'daysan Romalı gibi davran misali. Peki kurul bu konuda ne diyor? Hangi standartlar geçerli? Para birimi ne olmalı? Dil konusu nasıl çözülüyor? Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Bakın, standartlar konusunda kurul biraz esnek, ister kurulun kendi standartları, ister uluslararası U F R S, ister A B standartları olsun, kabul ediyor. Ama para birimi konusunda hiç esneklik yok. Raporlar net bir şekilde Türk lirası olmak zorunda. Dolar, avro cinsinden rapor olmaz. Ve tabii ki dipnotlar, ek açıklamalar gibi yatırımcının anlaması gereken kısımlar da mutlaka Türkçe olacak. Şimdiye kadar anlattıklarımız hep halka arz, yani herkese yapılan satışlar içindi. Ama eğer satış sadece nitelikli yatırımcılara, yani bu işi bilen profesyonel yatırımcılara yapılıyorsa o zaman oyunun kuralları tamamen değişiyor. Adeta bir V I P muamelesi var diyebiliriz. Gelin bakalım bu ayrıcalıklar nelermiş. İşte en büyük ayrıcalık, en büyük kolaylık bu. Eğer satış sadece nitelikli yatırımcılara yapılıyorsa, o kalın kalın izahnameleri, yatırımcı bilgi formlarını hazırlama zorunluluğu ortadan kalkıyor. Bu süreci inanılmaz derecede hızlandıran ve basitleştiren bir durum. Sınav içinde en önemli istisnalardan biri bu, aklınızda bulunsun. Peki bu ne anlama geliyor? Birincisi, büyük bir sorumluluk satışı yapan aracı kuruma geçiyor. Bu kişi gerçekten nitelikli yatırımcı mı diye kontrol etmek tamamen onun görevi. İkincisi, hatırlıyor musunuz o iki milyon avroluk minimum değer şartını? İşte o da burada geçerli değil. Bu da demek oluyor ki daha küçük fonlar da nitelikli yatırımcılara satış yaparak piyasamıza girebilir. Kısacası bu bir halka arz değil, tahsisli yani özel bir satış olarak kabul ediliyor. Evet, bayağı bir detayın üzerinden geçtik. Peki tüm bunları şöyle bir süzgeçten geçirsek, S P L sınavı için aklımızda kalması gereken o en temel, en can alıcı nokta ne olurdu?
Aslında bütün bu kuralların mantığı bir denge kurmak, bir yandan yatırımcıyı korumak, diğer yandan da küresel piyasalara kapıyı tamamen kapatmamak. Yani kontrollü bir geçiş kapısı var. Sizin de sınavda yapmanız gereken bu kapının anahtarlarının ne olduğunu bilmek. Nedir bu anahtarlar? İşte o zaman çizelgeleri, o iki milyon avroluk parasal sınır ve en önemlisi halka arz ile nitelikli yatırımcıya satış arasındaki o keskin ayrım. Peki bu anlattıklarımız bugünün kuralları. Ama piyasalar sürekli değişiyor, dünya küçülüyor. Sizi de şu soruyla baş başa bırakalım. Gelecekte bu kurallar nasıl evrilir? Yabancı sermayeyi daha çok çekmek için kurallar esner mi, yoksa yerli yatırımcıyı korumak için daha mı sıkılaşır? İşte bu denge her zaman gündemde olacak. Umarım anlattıklarımız faydalı olmuştur. Hepinize sınavınızda bol şans.